Her bölümüyle seyirciyi adeta ekrana bağlayan Ömer dizisinde Gamze ve Ömer'in bir araya gelip gelemeyeceği merak konusu. Ailelerin baskısı sebebiyle Ömer Süreyya ile nişanlanmış, Gamze'ye de Reşat Hoca sayesinde kısmet bulunmuştu. Ömer aklı ve mantığı ile kalbi arasında sıkışıp kalmışken Gamze de annesinin ve ablasının baskısı ile Doktor Erdal'a bir şans vermeye karar vermişti. on birinci bölüm fragmanına baktığımızda gerek Süreyya'nın ailesinin istekleri gerekse Süreyya'nın Ömer'e özellikle Gamze konusundaki dayatmaları sonunda Ömer'in bu nişan ve evlilik konusunu gözden geçirmesine sebep olur. Karakter olarak oldukça yardımsever ve ailesine düşkün olan Ömer'in özellikle Süreyya tarafından aileden ayrı yerde oturma istekleri zaten iki arada derede olan Ömer'in Süreyya'dan uzaklaşmasına yol açar. Gamze ve Ömer arasındaki kimyanın ve uyumun onları bir şekilde tekrar bir araya getirmesi bekleniyor. Çok farklı dünya görüşüne ve yaşam tarzlarına sahip olmalarına rağmen Gamze ve Ömer'in ikisinin de aşk konusunda kalplerine söz geçiremediklerini görüyoruz. Daha önce Reşat Hoca engelini aşamayan Ömer bu bakalım bu kez herkesi karşısına alıp Gamze'yi ikna edebilecek mi? Peki bu kez farklı yaşam tarzları onların önüne engel olarak çıkabilir mi? Yeni fragmanda Ömer ve Gamze'nin nihayet seyircinin çok istediği kavuşmaları için ilk adımları attıklarını görüyoruz. Bundan sonraki süreçte bu yakınlaşmanın nasıl ilerleyeceği merak konusu. Sevgili arkadaşlar, güncel haberleri kaçırmamak için Magazinel Dünyalar kanalımızı takibe almayı unutmayalım.